Yeşilçam'ın usta yönetmeni hayatını kaybetti. Uzun süredir akciğer kanseri tedavisi gören yönetmen Yavuz Figenli seksen altı yaşında hayatını kaybetti. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Türk sinemasına yüzlerce eser bırakan yönetmen usta yönetmen Yavuz Figenli hayatını kaybetti. Figenli Çınarcık'ta kaldırıldığı hastanede dün entübe edilmişti. Usta yönetmen bugün ikindi vakti Çınarcık Merkez Camii'nde son yolculuğuna uğurlanacak. Yavuz Figenli, Yeşilçam'da sakin kişiliği nedeniyle oyuncuların çok sevdiği ve saygı duyduğu bir yönetmen olarak biliniyordu. bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul'da doğan Yavuz Figenli, sinemada yönetmenlik, yapımcılık ve senaristlik yaptı. Figenli'nin ilk filmi bin dokuz yüz altmış altı yılında yönettiği Türk'ün Aşkı Başkadır projesiydi.